Şimdi Karamürsel Kocaeli'deyiz. E, Fix Charge'ın şöyle eski hükümet konağının karşısında, burası yıkıldı. Şu anda araba parkı eski hükümet konağının karşısında A C istasyonlar var. yirmi iki kilovatlık üç tane. Ama on bir kilovat alıyor bizim A C'de M G dört Luxury. İlk şarjımızı yapıyoruz şu anda. Aldığımızdan beri yaklaşık işte üç gün oldu. iki yüz bir kilometre yapar diyor. yüzde kırk bir gösteriyor şu anda. Dediğim gibi ilk defa ben de Fix Charge kullanıyorum. Ee, Yalova bölgesinde, e, Karamürsel ve Yalova bölgesinde istasyonları mevcut. Yeni bir firma. Bu şekilde, e, şarjın sonunda da tekrar deneyimimi paylaşacağım. Şimdi demin uygulama üzerinden, e, bir saat, bir saatlik şarj alacağız diye ayarladık uygulama üzerinden altmış dakika olarak. on kilovatın biraz üzerinde bir güç verdi. Zaten on bir kilovat oluyor M G dörtler. M G dört Luxury'ler. Şu an, e, arabayı da açtıktan sonra soketini çıkartıp yüzdesel olarak da yani yanlış an-, hatırlamıyorsam iki yüz on kilometreydi menzil. Şu anda iki yüz altmış yedi gibi, iki yüz altmış yedi gösteriyor. yüzde elli sekiz, yüzde kırk iki idi. Yani bir saatte A C on kilovatlık güç bu şekilde bir katkı yaptı araca.